Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün takip portföyü üzerine konuşmak istiyorum. Burada kare kutular içerisinde analizini yaptığımız sektörler ve bu sektörlerde seçtiğimiz kağıtlar var. Şurada gıda sektörü kağıtları, burada tekstil sektörü, giyim değerli arkadaşlar. Şurada perakende sektörü, yine aynı şekilde şurada ağır metal sektörü var. Kimya sektörü burada. Kağıt karton sektörümüz şu üst sağ köşede bulunuyor. Bu altta ise bir sektör yok ama bazı kağıtlar var. Örneğin AKÇANSA var burada. Matrix var. Medical Park var. Bunun gibi bunları ayrı ayrı yazmak yerine bir gruplandırdım. Değerli arkadaşlar, tek tek sektörleri değerlendirdik. Yatırım yapılabilecek, uzun vadeli yatırım yapılabilecek kağıtları belirledik. Buradaki gruplara girmeyen kağıtları ayırdık. Bizim için önemli olan büyüme faktörüydü. Ancak kaliteli büyüme, verimli büyüme. Bunun yanında kar marjları idi. Yüksek kar marjları var mı ona baktık. Sonra borçluluk durumuna baktık. Borçlu şirketlerin bir kısmını ayrıca inceledim ve bunlarla alakalı borçlardan yararlanıyor mu? Ne kadar yararlanıyor ona baktık. Sonuçta verimli olan şirketleri, karlı olan şirketleri ayırdık. Şimdi burada sektörler var. Bu sektörler içerisinde yatırım yapılabilir kağıtların hedef fiyatları yer alıyor. Şu B sütununda gıda sektörünün hedef fiyatları yer alırken G sütununda kimya sektörünün hedef fiyatları, yine L sütununda perakende sektörünün hedef fiyatları var. Son dört çeyrek bilançolara bakarak eder fiyat tespit etmeye çalıştık. Bu eder fiyatın üzerinde olanlar, şu eksi, eksi olanlar ve kırmızı ile gösterilenler burada da var. Yine pahalı kağıtlar. Değerli arkadaşlar, eder fiyatının altında olanlar ise burada siyah olarak gösteriliyor. Şurada var. Yine bunların tamamı kimya sektörü eder fiyatın altında. Perakende sektöründe bir pahalılık var. Yalnız burada bir Teknosa ayrıcalığı var. Değerli arkadaşlar, burada bir toparlama yaparsam Anadolu Efes yüzde yüz yetmiş sekiz bir hedef fiyatı var. Edebileceği fiyatın altında. yüzde yüz yetmiş sekiz altında. Hedef fiyat iki yüz seksen yedi T L. Mevcut fiyatı yüz üç nokta iki T L.
Buradan Tüpraş'a geçiyorum. TUPRAŞ yine yüzde yüz elli iki prim şansı var. Hedef fiyatının değerinin altında diyelim. Çünkü biz yıl sonu bilançosunu tahmin ederek değer yapmıyoruz. Bunu aracı kurumlar yapabilir. Şirketle görüşebilirler. Şirketin geleceğe yönelik projeksiyonlarını anlar ve ona göre geleceğe yönelik yıl sonu bilançosu hakkında bilgi edinebilirler. Ve ileriye yönelik bilanço tahmini yapabilirler. Fiyat belirleyebilirler. Bizim bunları yapma şansımız yok. Daha çok mevcut durumu bilançolar açıklandıkça görüp matematiksel olarak ederi nedir ve dolayısıyla hesaplamalar farklı oluyor birçok sektör için. Bunun sonucunda çıkardığımız kağıtlar kısacası bunlar değerli arkadaşlar. Bu tabloyu görmek isteyen arkadaşlar vardı. Diğer sektörleri çalışamadık. Onları da çalışacağız. Sonuçta bütün sektörlerle ilgili tablomuz ortaya çıkacak. Şurada AKÇANSA var tek başına. Şu alt sağ tarafta. Burada yüz on dört lira bir fiyatı var. Hedef eder fiyatı. Normal fiyat yüz yirmi yedi virgül altı lira. Yani eksi on virgül altmış altı potansiyel var. Şimdi burada diğer çimento sektörü hisseleri niçin yok? Akçansa'yı ele aldığımızda yaklaşık iki buçuk üç ay önceydi sanıyorum. O zaman çimento sektörü hisselerinin tamamını inceledik. İçlerinden bir tek Akçansa'yı portföye aldık. Diğerleri pahalıydı. Deprem olmuştu. Deprem sonrası çimento sektörü hisseleri manipülatif hareketlerde bulunmuştu. Dolayısıyla aradan geçen süre içerisinde genel piyasa hareketine de bağlı olarak diğer çimento hisseleri bir hayli pahalı olmaya, hatta daha da pahalı olmaya devam ettiler. Sanırım yine bir AKÇANSA burada ederi civarında. Hiç olmazsa eksi onluk bir potansiyel var. Diğerlerinde eksi potansiyel çok daha yüksek. Çimento sektörünü belki bir kez daha ele alır, bir gün incelerim. Önemli olan burada bizim uzun vadeli yatırım yapabileceğimiz kağıtların bu tabloda bulunması. Geçmiş dönemde inceleme yaparken biraz da fiyata baktım. Fiyatı çok yüksek olanları değerli hisse olmasına rağmen tabloya koymamıştım. Mesela şurada Matrix var. yirmi altı lira hedef fiyat, elli üç virgül altı lira şu an gerçek fiyatı. Bu kağıda özel bir yaklaşımda bulunmak gerekiyor olabilir. Onun dışında burada Medical Park var. Bu kağıdı da sağlık sektörünü incelediğimizde ortaya koymuştuk. O zamanlar sanırım altmış altmış beş lira civarındaydı. Fakat fiyat yükseldi. Şu anda halen yedi nokta doksan altılık bir yukarı potansiyel var. Şimdi tamam, bunlar temel olarak, matematik olarak hedefler. Ancak bir de teknik görünümler var. Her ne kadar bazı kağıtlarda yükseliş potansiyeli burada gözüküyor olsa da bu kağıtlar nereden nereye gelmiş? Bir reaksiyon ihtiyacı var mı? Ona da bakmak lazım. Şimdi bu tabloda bizim önemseyeceğimiz konu şu.
Önümüzdeki günlerde bilanço dönemi bittiğinde veya daha öncesinde piyasada herhangi bir sebeple bir gerileme olursa, beklenti tamamlandığında o zaman bu gerilemede biz hangi kağıtlara girmeliyiz, hangi kağıtlar eksi potansiyel taşıyor, hangileri pozitif artı potansiyel taşıyor, onları bilirsek ona göre giriş yaparız. Dolayısıyla bizim için bir rehber olabilir. Ancak bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi kararlarınızı kendiniz vermelisiniz ve aracı kurumunuza danışarak gireceğiniz daha sıcak, daha etkili bir iletişim sonucunda kendi kararlarınızı kendiniz vermelisiniz. Biz burada bizim penceremizden, açımızdan değerlendirme bir yaklaşım içerisindeyiz. Bazı kağıtları teknik olarak da göz önüne alalım. AKÇANSA da burada gözüküyor günlük grafikte. Bugün piyasa gerilemiş. Ben dışarıdaydım. Görüyorsunuz yüz otuz liraya doğru, buradan yüz yirmi liradan yukarıya doğru bir hareket göstermiş. Şimdi burada yükselen bir trend kademeli olarak devam ediyor. Buna dikkat edeceğiz. Geri gelirse nereye kadar geri gelebilir? Örneğin yüz liraya geri gelirse ne olur? Ona bakalım. yüz liraya gerileyecek olursa burada hedef fiyatın altına gerilemiş olacak ve alım yerlerine gelmiş olacak temel olarak. AKÇANSA şu anda evet eksi on virgül altmış altı potansiyel var. yüz liraya gelirse artı yüzde on beş bir potansiyel tekrar kazanacak. Evet değerli arkadaşlar, şimdi buradan Tüpraş'a geçiyorum. Evet, Tüpraş'ta da böyle bir grafik var. Bir tekrar hatırlayalım. TUPRAŞ iki yüz altmış beş lira hedefi var. yüzde yüz elli iki civarında bir yukarıya potansiyel taşıyor. Şu anda yüz dört lirada her türlü geri çekilmede alım yapılabilir gözüküyor. Fakat geri çekilmenin nereye kadar olacağına dair şu anda bir bilgiye sahip değiliz. Çünkü burada büyük bir arz ile karşılaşmış değil. Eğer ciddi bir arz ile karşılaştığını görebilseydik son günlerde biraz daha derin bir geri çekilme olabilirdi. Örneğin doksan liranın altına sarkabilirdi. Henüz böyle bir hacim, böyle bir satış iştahı olmadı. Fakat şu altmış beş lirada başlayan hareket dalgalı bir şekilde devam ediyor. Burada bir satış geldi. İkinci satış doksan lira seviyesinde. Şimdi yeni bir satış yüz on lira yüz yüz on arasında olabilir veya yatay gidebilir. yüz liranın altına hiç düşmeyebilir. Yatay devam edebilir. İleride yine yüz on liranın da üzerine çıkma potansiyeli taşıyor. Burada püf noktası ne kadar geriye gelebileceğidir. Ama ne kadar geri gelirse gelsin hedef fiyatından daha aşağıya gelmiş olacağından potansiyel yükseliş potansiyeli daha yukarıda olacak. Teknik olarak piyasa psikolojisine baktığımızda şurada yükseliş başlıyor. İlk dalga sonunda yükselişe inanmayanlar, çünkü değerli arkadaşlar burada bir durağan dönem, negatif dönem var. Buradaki yukarı harekette yükselişe inanmayanlar burada satış yapıyorlar. Fakat hareketi başlatan piyasa gücü tekrar yukarıya doğru kağıdı götürüyor ve burada insanlar para kazanıyor. Yine bu dönemde para kazananlar burada satış yapıyor. Esasen fazladan alımların yapıldığı son grubun girdiği seviye doksan liranın üzeri, doksan ile yüz on lira arası. Burada hareket doksan yüz on arasında biraz fazla uzamış gibi gözüküyor. Çünkü son kertede kağıda girenler genelde yüzde yirmilik bir hareket yaptıramazlar. Önceki dalga boylarıyla bu son dalga boyu genelde aynı boyutta olmaz. Burada biraz manipülatif bir hareket olur. Farklı bir durum söz konusu sanırım. Hedef fiyatı göz ardı ederek de değerlendirme yapamayacağım. Şimdi burada birçok kağıtta manipülatif bir hareket son günlerde diyelim olmuştu. Tüpraş'ta bu hareket biraz daha yukarıya doğru olmuş. Manipülatif hareketin dışında rutin dalgalanma şeklinde devam etmiş. Burada bu sebepler dolayısıyla yüz liranın altına sarkmayabilir. Sarkarsa bile bir sonraki destek şurası doksan liranın hemen altı alım yerleri. Burada doksan liranın altının çok güçlü alım yeri olabileceğini ve burada seksenlere sarkmanın olmayabileceğini öngörebiliriz. Öngörebiliriz diyorum. Hiçbir şeyin garantisi yok. Çok kuvvetli bir ihtimalle eğer doksana gelirse, altına sarkarsa orada satışların kesilme şansı ihtimali daha yüksek. Aksi olursa piyasada yine şurada yaşandığı gibi çok sıkıntılı günler genel bütün piyasa bazında olacak. Piyasaya ilgi kaybolacak demektir. Fakat bu bir süre fırsat yaratır. TÜPRAŞ nezdinde biraz uzayan bir fırsat dönemi olur. Günlük takip edelim, zamanı gelince değerlendiririz. Tesadüfen bu iki kağıdın grafiğini açtım. Aslında diğer bütün kağıtlara da bakabiliriz. Ancak şu anda benim amacım grafik teknik analiz yapmak değil. Burada amacım şu tabloyu ortaya koymak. Bekleyen arkadaşlar vardı bu tabloyu görmek isteyen. Başta söylediğim gibi buradaki sektörleri tek tek inceledik. Bu sektörler hakkında detaylı videolar hazırladık. Bunlar var. Bunları bulabilirsiniz. Eski videolarıma bakarsanız. Örneğin şu sektörde, bu perakende sektörü, burada yer alan kağıtlar, yer almayan kağıtlar ve bunların değerlendirmelerini perakende sektör videosunda açıklamıştım.
O zamanlar Migros'u ucuz demiştik ve sektörün belki en iyi kağıdı olduğunu söylemiştim ama geçen süre içerisinde Migros yüz doksan yedi lira hedefi var. Orayı aştı ve üzerine yüzde otuz sekiz daha koydu. Hedefinin üzerinde. Şimdi arkadaşlar bazı kağıtların fiyatları belli değil. Bunlar boş çünkü geçtiğimiz videoları üç aylık bilançolara göre değerlendirmiştim. Çünkü arkadaşlar bunların altı aylık bilançoları açıklanmadı. Açıklansın, o şekilde buralara fiyatları dolduracağım. Ve bu tabloyu yeniden yayınlarım. Bu arada bir sektörü daha inceleyebilirsem onu da şuraya bir yere yerleştirebilirim. Değerli arkadaşlarım, cumartesi günü itibariyle bir haftalık bir tatil yapacağım. Cumartesi gününe kadar belki kısa videolar yapabilirim. Ancak tatil sonrasında yeniden sektörleri ele alırız. Tek tek hisseleri ele alırız. Sizlerin yararlanabileceğiniz şekilde temel ve teknik analizler yapmaya çalışacağım. Burada videomu bitiriyorum. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Hoşça kalın.